Gel. Dur lan. Dur. Maya. Maya, dur. Dur dur, tamam. Sen niye dövüyorsun onu? Maya. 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 Kim gelmiş biliyor musun? Julius gelmiş. Hani o seni döven var ya. <laughs> Ama bu sefer seni değil, yavrularını görmeye gelmiş senin. Gel gel. Ya bu sefer size kanat vereyim. <laughs> Julius, gel buraya gel. Sen onları niye böyle dövüyorsun, bana söyle. Ben ona Maya'nın yavruları olmuş dedim. O da çok sevindi. Hem kızma ona, zaten geçmiş geçmişte kaldı, değil mi? Bak, iyilik ile kötülük eşit olmaz. Sen en güzel bir tarzda olan kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki senin ile onun arasında düşmanlık bulunan bir kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Bak, bu sebeple de hem barışmış olursunuz, öyle değil mi Maya? Maya. <laughs> Şimdi kapıda bekliyor, ben onu çağıracağım, tamam mı? Bakalım senin yavrularını gördüğü zaman ne kadar da sevinecek. O da senin torununun oğlu oluyor, değil mi? <laughs> Gerçi arkadaşlar, Julius biraz huysuz bir kedi. Yani gelen gideni döven bir kedidir. Çoğu zaman bunların damarına basıyor işte. Julius'a yemek verdim ben arkadaşlar. Şu an kapıda bekliyor. Gel, gel manyak, gel gel. Gel gel. Bak Maya doğurmuş, gel. Dur lan. Dur. Maya. Maya, dur. Dur dur, tamam. Sen niye dövüyorsun onu? Tamam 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 tamam. Julius. Tamam dur, ben onu çıkartayım. Dur dur. Gel. Hadi. <laughs> Gel ha, buradan çık. Dur. Arkadaşlar, onu döveceğini bilmiyordum sanırım. Yavrulardan dolayı öyle yapıyor. Maya. Sen o Julius'u dövdün. Tam gitti gitti, kovdum onu, kovdum. Sanırım yavrularından dolayı biraz tedirgin arkadaşlar. Ondan dolayı. Yavrularına bir şey yapmaz ki o. Gel gel. Ha şöyle gel. Seni görsünler. Gitti gitti.
Sanırım yavrular sayesinde seni dövdüğü öcünü de aldın, değil mi? Başına pati vuruyordu ya. <laughs> Ama Julius'un ödü koptu ha. <laughs> Daha daha. Arkadaşlar, Maya çok güçlü bir kedi. Yani büyük erkek kedileri de dövebiliyor. Ama işte hani mesela yavruları olmadan, bir şey olmadan demek ki sanırım çoğu kediye karışmıyor. Julius onu dövdüğü halde hiçbir şey yapmıyordu Maya. Ama ben yavruları ona göstermek için çekecektim ben. Bir baktım saldırdı ona. E hadi hadi. Hadi hadi. Tamam. Tamam, gitti gitti o manyak. <laughs> Maya. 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 Hadi. Yani dışarı bıraksaydım onu fena döverdi arkadaşlar. Sanırım her şeyi yavruları için bir tehlike olarak görüyor. Sen burada güvendesin. Yavruların da bir aylık oldu mu zaten dışarı çıkartacağım arkadaşlar. Bakın bakalım büyümüşler mi? Ne? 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 Çok güzel olmuşlar. <laughs> Hadi. Hadi kendine iyi bak, tamam mı ya? Kendine o kadar bu kadar bak. Ne güzel mırıldıyorsun sen. Mırıldayan kediler genelde sağlıklı olurlar arkadaşlar. Bu arada videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güle güle kalın.